Merhaba arkadaşlar, sizlerle böyle Hexxit 2 2 2 yanımda Yılmaz var. 2 oynuyoruz. Hexxit bölüm 1. 1 diyorum ya, 2 devamı. Arkadaşlar
Şimdi korsan gemisine gidiyoruz.
bir kez yenildik. Şunu ettik. Şimdi üste çıkacağız. Dur, blok almam gerek benim.
Hem de bir sürü.
Edeceğiz.
Uzay gemisine.
İşte diyorum ya. Açılıp dursun şu. Benim gerekti be.
Şuradan taş alacağım.
Ha.
TNT'leri de al.
Boş ver.
Şuradaki.
Alacağımızı aldık zaten. Onu odun dursun ya.
Oğlum biter lan. Zaten 120 123 tane şey almışız.
Bekle.
O tek gözlü için.
Bunu koyacağız. Aa, kemik varmış.
Hadi gel köpeğimizi de götürelim. Şuradaki orada çıkaramayız.
Biz ne çektik lan?
Uzay gemisine çıkacağız. İnşallah uzaylılar yoktur.
Var la var. Emotlar çıktı.
Öldürdüydük ya lan onları.
Öldürmedim onu, öldürmedim. Biz şu kaleye gitmiştik, onu yıktık geldik.
Evet. Ağaçlar nerede o? Uzaylı ağaçlar. Savaşıyorduk ya onu.
Nerede uzaylı? Uzaylı. Ha.
Ağaçlar. İşte. Ama oradaki değil, yandaki bak. Orada yandaki. Yeah, orada ne olduğunu merak ediyorum.
Çok merak ettim ya.
Orada ne bir şey var lan burada?
Korkuyorum la.
Kanka orada mavi bir şeyler var. Lapis mi? Kanka bunlar kum mu lan?
Oha. Dur be.
Ne lan?
Oo, kaleye bak.
Uf uf, Çin Seddi. Çin Seddi'ni buldum.
Şimdi geldi. Çıkma.
Arkadaşlar sonra Çin Seddi'ne gidiyoruz.
Oğlum böyle olacak. Aşağı inerken atlayacağım, öleceğim, aşağı eve gideceğim. Oradan da eve geleceğim. Ne yapacağım inşallah. Kalp yazmışlar. Aa, kral. Kral resmi.
Ana, aynı biz. Oğlum bu endermenler çok şey olmaz. Tepeni kas.
Tepene bak. Şuradaki yere bak be Oğuzhan. Oha. Bence orada yaşamalıyız Oğuzhan, değil mi?
Vallahi ya.
Bütün chest'teki şey eşyalar orada.
Olur. Biraz daha.
Şurada olur.
Allah Allah.
13 tane taşımız varmış zaten. Atlamayalım bence.
Aklım.
Fazla.
Düşüyordum lan.
Geçtik köprüyü.
Bismillah.
Dur, orada bir şeyler çoğalıyor.
Arkadaşlar biz onlara vurmadık mı onlar da bizi vurmuyor.
Öbürkü bölümde.
Oh.
Okuyayım ben. İngilizcem var benim.
Al ya. Korkuyorum lan.
Bence duşunu kapatmalıyız.
Ben böyle oynayacağım.
Oğlum bence bir tane ye. Tarihini çizsek.
Oh my god.
Vuruyordum lan az kalsın.
Ağzını kırdım mı?
Olsan az kalsın vuruyorduk. Vurma.
Vurma arkadaşım.
Özür dileriz abi. Özür dileriz. Bütün sorun şeyde. Bütün sorun olsan da olur.
Ben bütün şeyleri kırayım şimdi.
Hı.
Siz de ayayın. Vallahi bak arkamdan gidin.
Hepsini al.
Korkuyorum değil mi?
Evet. Bekçisi.
İskeleton da var. Sesini duyuyorsun değil mi? Al ya.
Nerede?
Ne bak varsa alacağım.
Oğlum size dünyaya getir.
Bismillah.
Şuradaki yere gitmemiz gerek.
Bekle bekle.
Buradaki yer değil.
Ne var bakmam gerek. Bir kokayım bir.
Dur, nerede?
Yaptığım ismi kontrolü yapan Emre Tire kanalıma abone olurum.
Tamam.
Tamam. Olacağım tabi. Ne bok varsa alıyorum valla.
Tamam, bu kadar yeter. Tamam, az şeyimiz kaldı. Öbür köy bu.
<laughs>
Oğlum bizim daha görevimiz var olsun. Kılıcını orada da aşağıdaki şey. Aşağıda bir tane daha yol vardı.
Ama yemek ye ya. Biliyorum oraya gideceğim zaten. Hazırlık yapıyorum.
Şimdi o hangi merdiven? Oğlum.
İlk ben şunları geberteyim.
Hayır, gebertme. Gebertme.
Şimdi yedim.
Yemedim ben bir şey. Onlar yedi şimdi.
Gelin lan. Bir köşeye git. Köşe köşe bir daha ye.
Köşe. Buradan girin öler. Giren öler. Giren öler. Hadi. Daha fazla yok.
Ben geberttim hepsini.
Nerede ha?
Yürü gidelim lan, ben buradan korkmaya başladım.
Onu ağzını kırayım.
Ebesini. Küçükleri salmışlar.
Amına koyayım.
<laughs> Küfür etti.
Küfür ettiriyor lan.
Oğlum taşı al, bir tane blok koy. Ebesini.
Gelme. Asker türü geliyor.
Gidin lan. Asker misiniz abim siz lan? Gidin lan.
Ha buraya çıkamazlar. Küçükler buraya çıkamıyor.
Amcanıza sataşmayın lan. Allahu Ekber.
Amına küfür ettiriyorlar lan.
Ay büyümüş de asker olmuş.
Ağzını kırdım. Siz bir de adam oluyorsunuz benim yanıma. Hangi gözle geliyorsunuz lan?
Ay yazık, daha demin büyük küçüklerde büyümüşler, adam olmuşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Atla oğlum, atla atla. Adam olacağım. Adam ol.
Ben burada kısır kaldım lan. Oy!
Çıkma çıkma. Şimdi atla atla atla.
Asker türü.
Aşağıya atla.
İnşallah bir de gelmez. Ağzın.
Allahu Ekber. Bir tane ne?
Oğlum.
Gel koruyucu.
Siz buradan mı geliyorsunuz?
Gel lan. Zombi öldürek ki zombiye belli olmuyor.
Ağzını koyduklarımı.
Zombiyi öldür önce. Arkanda bir zombi var. Hı. Düşmanları öldür.
Ağzını kırdık mı? Allah!
Ağzını kır.
Allah geliyor.
Çık oğlum. Atla. Hemen koş şimdi.
Aklamayacağım oğlum, saldırmaya çalışıyorum işte.
Gel Allah şimdi.
Gelen gebersin.
Bizim gelen gebersin diye bir kuralımız.
Zombiler vurduk mu şöyle yanıyorlar.
Tam buradan uzaklaş olsa.
Hiç dokunmayacağım abi size.
Tamam abi. Biz sizin ordunuzu kaybetmedik. Biz chestlerini koruyoruz. Kalemiz biz.
Biz golemiz, chestlerinizi koruyoruz.
Evet, hatta bazıları çalıyoruz. Ama yargı.
Baksana hiç çalmıyor. Salaklar.
Zombi var orada, zombi. Zombi var. Olsan zombi.
Zombi!
Ama çık olsan çık buradan. Olsan çık diyor. Anlamadım.
Koy lan. Bir saniye. Niye ölüyorum ben şimdi bunu?
Hı.
Oğlum şimdi ben chest aldım diye benim vurup çatıyorsunuz lan.
Şey al, kılıç al, kılıç al, kılıç al, kılıç.
Et yemem gerek bir yer saklanayım.
Yükseğe çık oğlum, yükseğe çık. Atla lan gitsin, atla gitsin lan.
Gelmeyin, et yiyeceğim.
Oğusan geliyor. İyi, gerçek diyorum, geliyor. Atla gitsin Oğusan be, atla. Geldiler işte.
Kaç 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 kaç.
Dostluğumuz mu? Oğusan atla gitsin.
Desturla.
Atla gitsin koçum. Atla gitsin. Akla gelen ilk şey kılıç al. Orduca geliyorlar.
Orduyla geliyorlar. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Açık şöyle. Abi.
Oğlum atla gitsin ya artık.
Atlamam.
Çin Seddi'yi de merak ediyorum ben. Hadi Çin Seddi'ne gidelim.
Ben burayı saldıracağım.
Oğusan bir Çin Seddi var.
Ben burayı kırmadım mı?
İbenizi. İbeniz. Oğusan atla gitsin ya.
Ben buraya sonra gelirim arkadaşlar.
Atla. Oy. Oy.
Dur dur. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Öbürkü videomuzda görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu Arkadaşlar Hexxit videoyu beğenirseniz, yani abone olursanız daha çok video gelebilir.
Video.
2
Üçüncü bölümü de çekeceğiz şimdi.
Hayır, 6 9'a kadar 10'a kadar çekebiliriz beğenirseniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.